Dostlar, burası Mekong Deltası. Burada 9 tane böyle koy var ve adalar var. Bu adalardan birine gideceğiz. Buradan tekneye bindik şuradan. Bu arkadaş ne yapıyor? Aa, bu arkadaş Hindistan cevizleri kesiyor. Evet. Bunların içine alıyor. He, bunlardan su çıkmıyormuş. Aa, bayağı zor bir iş bu. Bunlardan süt çıkartıyor. Böyle işi bu galiba. Tabii hoş geldin nasıl diyeceğiz? Baktı fena. Böyle bir yer bu. Bineceğiz biraz sonra. Adalar var. Mekong Deltası burası. Evet.